Hadi başlayalım. Evet beyler, tekrardan birlikteyiz. Operasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz demek istiyorum ama pek devam edecek gibi değilim. Nedenini şöyle açıklayayım. Arkadaşlar yeni harita şu an gördüğünüz gibi tam olarak. Yani biraz renkli, böyle cıvıl cıvıl bir harita. Bir dakika. Hadi be. Aslında Warzone'a gerçekten devam etmek istiyorum ama hani karşılaştığım manzara beni bundan alıkoyuyor. Neden derseniz geber. Bir kere Verdansk'ta oyuncu bulamıyorum. Evet arkadaşlar, Verdansk'ta oyuncu bulamıyorum maalesef. Hani sola giriyorum, adam yok. Hatta squad bile girerken bayağı bir geç buluyor. Solo'da zaten yani çok zor.
U A V standing by.
Ha, bununla birlikte bu yeni silahlara alışamadım arkadaşlar. Yani bir kere zaten silahların bu görüntüsü mobil oyun, yani bildiğin mobil oyuna benziyor, öyle söyleyeyim. Mobil oyun gibi aynı. Bununla birlikte yani yerden silah alıyorum. Silah üçlü atıyor. S M C alıyorum, üçlü atıyor. A R alıyorum, üçlü atıyor. Tam bütün silahları hep söyledi ama sniper alıyorum, o bile üçlü atıyor arkadaşlar. Ve bu birebir çatışmada hani kaç defa bu mevzu yüzünden öldüm. Hani silahın üçlü attığını bilmiyorum ki. Ulan bir tık tıklıyorum, bir anda tak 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 diye ateş ediyor. Abi bu saçmalıktan başka bir şey değil yani. Bu geber seni aşağılık herif. Yani bu silahlara bu üçlü atma fantezisini kim koyuyor bilmiyorum. Ya madem üçlü mod getiriyorsun, bırak onu biz istersek ayarlayalım. Artık sen niye bizi otomatik üçlü modla başlatıyorsun? Ya saçma sapan iş. Geber. Ya haritanın bu arada buraya yeni harita renk paletini falan hiç beğenmedim. Yani hiç beğenmedim yani. Yani diğer Rebirth haritalarına baktığımda haritalara yani gerçekten bu harita sınıfta kalıyor. Yani renk paleti açısından özellikle. Ya o eski sövdüğümüz haritalar bile vallahi yani daha bir albenisi vardı, öyle söyleyeyim. Ben böyle mobil oyun benzeri yani haritaları ve silahları sevemiyorum arkadaşlar. Gerçekten sevemiyorum. Hadi geber artık be, lanet olası pislik. Okunmuş ya, geber.
Ha dediğim gibi Verdansk'ta oyuncu bulamıyorum özellikle. Çok zor.
Last mag.
Oyuncu bulması çok zor. Artı olarak silahları da pek alışamadım.
Bounty targets identified.
Bilmiyorum hani. Geri dönmek istiyorum ama hadi be.
Effective fire.
Allah belanı versin şerefsiz köpek.
Bounty target's gone dark. We lost the contract.
This is Bravo zero seven.
Enemy
Boş yol. Bok boku bokuna ölüyorum ya. Boş yere ölüyorum. Şuraya bak, her yerde garip garip ağaçlar var. Böyle. Ya iyice oyunu yani Japon animesine çevirdiler. Seven arkadaşlar vardır belki bu tarz anime şeylerini falan ama yani ben bu oyun için sevmiyorum yani bu oyun yani bu yakışmıyor yani bu oyuna.
Fire over here.
Loadout drop headed your way.
Bu arada silahların yani genişletmeleri olsun falan olsun. Tamam, çok sıkıntı yok. Hatta oyun da yağ gibi akıyor. Bunda da bir sorun yok hani. Takılma makılma yok gördüğümüz kadarıyla. Ama yani diğer detaylar canımı sıkıyor arkadaşlar.
Switching mags.
Gayretten maalesef oyuncu da bulamıyorum Verdansk'ta. Giriyorum, oyuncu bulamıyorum. Bir de ayrıyetten bu haritada küçük olduğu için adamlar çok rahat öldürüyor yani. Gördüğünüz gibi yani iki kurşun atıyorlar, düşüp ölüyoruz yani. Böyle bir saçmalık var. Çok yani çok kolay ölüyorsun. Çok kolay ölüyorsun. İki tık atıyor adam, düşüyorsun. Hani yakın mesafeden kurtulman imkan yok.
Enemy soldier incoming.
Hani ilk vuran kazanır olmuş resmen. Öyle söyleyeyim. Hani karşındaki adam böyle birazcık böyle eli ayağı varsa yani eli ayağı tutuyorsa adam ilk sıktıysa size öldünüz yani beyler. Onu söyleyeyim. Böyle olduğu zaman da sniperların e, genellikle tek atmaması, eğer ki çok yakın değilse adam, büyük bir dezavantaj oluyor. Ulan zaten adam seni vurduğu an ölüyorsun, taradığı an. Yani şeyi çok kolay öldürmesi. Ama sen bir de sniper'la adama tek atamadığın için bu sefer sniper kullanmak bu oyunda iyice dezavantaj oldu artık. Yani sniper kullanılmaz bu oyunda.
I'm reloading.
Ya aşağılık herif be. Abi adamın armoru kırılıyor. Ya adamlar o kadar hızlı ki arkadaşlar bir de yani gördüğünüz gibi. Yani adamla amına koyayım geber. Yani köşe kapmacı oynuyoruz yani. Oyun resmen yani vur kaç üzerine kurulu. Siktir git.
Gas is
Yani oyun yani vur kaç üzerine kurulu arkadaş. Kesinlikle yani sniper kullanmadı oyun diyor ki en hızlı S M G'yi al diyor. Bir de diyor bir A R al diyor.
Change.
Bam güm diyor, koşacaksın diyor. Vuracaksın koşacaksın diyor.
Switching mags.
Hani şurada bekleyeyim de adamı vurayım mevzusu pek yok yani. Zaten adamı tek atıma, tek atamadığım için sniper'la yani beklemem mantıksız.
Oyunun karakter yapısını değiştirmişler. Bu yönde bu çok kötü olmuş.
twenty-five are left. Stay sharp out.
Ya bakın oyun akıcı mı akıcı, takılma var mı? Yok. Mermiler şu an gidiyor mu? Gidiyor gibi. Yani bir sıkıntı yok ama ya diğer detaylar yani gördüğünüz gibi sürekli bir koşuşturmaca. Yani, ya bakın yani deli dana gibi koşturuyoruz sürekli. Deli dana gibi koşturuyoruz. Verdansk'a zaten giremiyoruz.
Find medical.
Aa, lanet olası köpekler.
This is Bravo zero seven.
Get ready. You're redeploying.
I'm back in.
Ya oyun o kadar hızlı ki bir saniye bile durduğunda ölüyorsun. Bak bir saniye durdum orada, adamı da vuramadım.
I'm reloading.
Geber.
That's for my mates.
Yani şu an bu belki de oynadığım en hızlı Warzone arkadaşlar yani. Size belki de attığım Warzone videosu bu olabilir.
Enemies dropping into the area. Watch the skies.
Ya iki, iki saniye yerinde duramadım yani, gördünüz. Duramıyorsun yani. Oyun sana bunu müsaade etmiyor. Lan bir de herkes Şampiyonlar Ligi. Herkes iyi oynuyor ha. Herkes Şampiyonlar Ligi gördüğünüz gibi. Bir kötü oynayan adam yok.
Changing mags.
Baksanıza herkes koşturuyor. Herkes koşturuyor böyle. Koşuşturmaca var ulan.
Changing mags.
Ha bir de perklerin çoğu da bir garip böyle. Adamı vuruyorsun. Adamın armoru kuruluyor. Bir anda sana böyle damage veriyor böyle ateş etmediği halde. Böyle garip garip şeyler var yani.
Watch your six.
Nereden bu saçmalıkları kim üretiyor anlamıyorum ya.
I'm reloading.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Zaten yardımcı ekipmanlar da bir acayip olmuş. Bir kere oyunda kalp sensörü artık ekipman olarak geri geldi tekrar ilk Warzone'daki gibi.
Losing ground. Move it.
Yani mesela stun bombası falan yerine kullanabiliyorsun kalp sensörünü. Abi sürekli bir oyunun karakteriyle oynuyorlar. Değiştiriyorlar sürekli yani. Ben anlamadım. Sürekli hareket halindeyiz. Sürekli.
Reloading.
Abi yanlış anlaşılma olmasın. O oyun daha ağır olsun falan demiyorum ama yani çok garip şeyler yapıyorlar. Ya madem oyun bu kadar hızlı böyle, ya bu kadar hızlı yaptınız abi, adama iki kurşun atınca ölmesin bir zahmet yani.
Changing mags.
Ha şimdi diyecekler ulan sen niye vuramıyorsun şimdi adamı bak falan dedi. İyi de kardeşim bizde I M S şu bu bilmem ne yok yani. Biz kaçırıyoruz yani kurşunları. Biz diğer adamlar gibi hepsini isabetli atamıyoruz.
I'm reloading.
Bunu bin defa söylüyoruz yani.
Enemy dropping into the A O.
Biz doğal oyuncuyuz, naturaliz. Yani bizim tamamen el, elden oynuyoruz.
Resurgence is closed. No more second chances.
Otomatik kilitlenme vesaire yok bizde beyler.
Evet. Büyük ihtimal beni yine C S ikiden çağırıyorlar. Valla kan, Counter'dan bu aralar daha çok zevk alıyorum arkadaşlar.
Nine left.
Tüm hilesine rağmen. Yani öyle söyleyeyim. Yani Battlefield'e giriyoruz.
Precision airstrike standing by.
Battlefield yeni güncelleme geldi zaten. Biliyorsunuz. Hani Battlefield de batırdı. Hadi bir RedSec vardı, onu oynuyorduk orada. Yani onun da biraz içinden geçtiler. Silahların falan dengeleri değişti.
Gas is inbound.
Oyun bitiyor. Menüye giriyoruz. Pat, bir anda oyun takılıyor. Tekrar baştan başlatmak durumunda kalıyoruz. Yani bu son çıkan oyunlarda falan hep bir sorunlar var. Bir şeyler var, anlamadım. Ha, bu Call of Duty'de o tarz bir sorun yok. Hani oyun takılma durumu yok. Menüye girdin şurada takıldı mevzusu yok ama bak şimdi. Kullandığım perk sayesinde de bir tık daha hızlı koşuyorum. Sanki oyun çok yavaşmış gibi. Normalde bu özellik bizde, gördünüz mü? Adamdan bir anda elektrik geldi. Ben eğer o adamın dibinde olsaydım şu an ölmüştüm. O beni öldürmüştü. O elektrik geldiği an bana damage veriyor çünkü. Öyle bir saçma salak bir şey var oyunda. Her neyse, şu an ölmek istemiyorum. Odaklanacağım. altı leşimiz, sekiz leşimiz var. beş düşman kaldı.
Your squad's in the top five.
İyi bak.
U A V available for tasking. Requesting recon.
Precision airstrike ready for tasking.
Oo, yakında biri var. Yakında biri var. Gör. Geberin.
Top
Max.
Adi herifler.
three, don't let up now. Gas is moving.
İki düşman kaldı beyler.
Requesting close air, target marked.
Copy that. Longbow three one is on station. Strike inbound.
Requesting recon flyover.
U A V, U A V available for tasking. U A V standing by.
Requesting recon.
Precision airstrike standing by.
Biri yakınımızda.
Impact, no hit.
Aim sistemi olsaydı koşardım üstüne de bu halde koşamam. O adam yani onda aim assist falan varsa vurur beni. Yakın mesafeye giremem bu yüzden. Uzaktan oynayacağım. Klavye fareyle oynuyorsanız arkadaşlar yakın mesafelere girmemeye çalışın. Kesinlikle girmemeye çalışın.
You're losing ground. Move it.
İki düşman kaldı.
A ver, ¿cuántos quedamos? ¿Cuántos quedamos? Nosotros tres.
Requesting airstrike at this location.
Koşu yollarını attım. Hava saldırısı gerçekleşiyor.
Strike inbound.
Gördüm seni. Ah!
Switching max.
Hadi be. Yelek basıyor. Hemen pozisyon almalıyım.
Reloading.
Ses yakından geliyor. Duvarın arkası. Seni pislik.
Changing mags.
You've got gas moving in.
Geber. Geber. Birebir kaldık. Birebir kaldık.
Flash out. Changing mags.
Ne öksürüktü be. Allah kahretsin. Yerimi tespit edecek. Gördüm seni evlat. Gördüm seni. Geber kahrolası. Geber. Geber.
Eliminated. That's a job well done.
İşte bu beyler. Görev başarılı. Görev başarılı. Evet beyler, sizin yorumlarınızı merak ediyorum konu hakkındaki. Bilmiyorum Warzone'a tekrar girer miyim? Bir şeyler yapar mıyım bilmiyorum ama. Neyse bakalım. Bir sonraki operasyonda görüşmek üzere. Özlemişsinizdir. Videonun tadını çıkarın.